Eritrosit membranında bulunan önemli proteinler nelerdir? Eritrosit membranı kafes şeklindedir. Aktin, ankirin, spektrin, band dört nokta bir proteinleri bu kafes yapısını oluşturur. Böylece membran şekil değiştirebilme özelliği kazanır. Bu sayede eritrositler küçücük damarların içerisinden kolayca geçebilirler. Spektrin membranı hücre iskeletine bağlarken ankirin de spektrini membranda band üç proteinine bağlar. Membranda band üç proteini, iyon kanalları ve glukoforin A bulunur. Bunların ekstraselüler parçaları kan grubu ayrımındaki temel antijenik alanları içerirler. Membranda en çok bulunan protein band üçtür. Bu protein anyon exchange proteini ve klorür bikarbonat değiştiricisi olarak da bilinir. İkinci çok bulunan protein de aquaporin birdir. Sınavlarda nasıl sorulur? Hangileri eritrosit membranının kafes yapısında bulunan proteinlerdendir? Aktin, ankirin. Hangisi eritrosit membranının kafes yapısında bulunan proteinlerdendir? Spektrin, band dört nokta bir. Eritrosit membranında klorür bikarbonat değiştiricisi olarak görev yapan protein hangisidir? Band üç proteinidir. Eritrosit hücresi içinde spektrinle oluşturulan kafes yapısını hücre membranındaki band üç proteinler tutturan protein hangisidir? Ankirindir.